Bu fırsat ayda bile olsa kaçmaz. Merak etmeyin, bu fırsat ayda değil, marketpaketi.com'da 12-14 Haziran tarihleri arasında ayda bir kampanyası başladı. Prima Premium Care fırsat paketi 99 lira 90 kuruş yerine sadece 89 lira 90 kuruş. Gillette Fusion Pro Glide Flexible Tıraş paketi, tıraş makinesi, 8'li bıçak ve jeliyle birlikte 99 lira yerine 74 lira 99 kuruş. Unibaby Cream ıslak bebek havlusu 16 adet fırsat paketi 79 lira 90 kuruş yerine sadece 48 lira 99 kuruş. Lipton Doğu Karadeniz Bergamot aromalı 120'li demlik poşet çay 14 lira 90 kuruş yerine 11 lira 99 kuruş. Sebamed bebe şampuanı 500 mg 36 lira 90 kuruş yerine 30 lira 90 kuruş. Koleston set saç boyası 14 lira 90 kuruş yerine sadece 9 lira 90 kuruş. Huggies bebek bezi jumbo paket 24 lira 90 kuruş yerine sadece 19 lira 99 kuruş. Duracell 18 adet pil kalem ve ince pil 27 lira 90 kuruş yerine 21 lira 90 kuruş. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 84 adet sadece 29 lira 90 kuruş. Calve ketçap 6 lira 90 kuruş yerine 4 lira 99 kuruş. Parex Quick Master temizlik seti 34 lira 90 kuruş yerine 27 lira 90 kuruş. Hero Baby NutraSense devam sütü 36 lira 90 kuruş yerine 32 lira 90 kuruş. Intex Kristal Mavi Havuz 40 lira yerine 28 lira 90 kuruş.